Selam reisler, videoma hoş geldiniz. Evet, artık Scott World adlı kanalı ciddiye almamaya başladım. Sanırım burası resmi bir kanal değil. Çünkü kanala şöyle bir baktığımız zaman Five Nights at Fall Guys, FNAF'la Fortnite'ı bir araya getiren bir şey sanırım bu. Ama bana sorarsanız birbiriyle en alakasız iki oyun olabilir. Her neyse, bugünkü konumuz tabii ki de bu değil. Birçok kişinin de dikkatini çektiği üzere, yani FNAF severlerin. Daha Security Breach için hazırlanırken Five Nights at Freddy's Plus diye bir trailer yayınladılar. Bunu şimdi birlikte izleyeceğiz. FNAF 1 var ya, onun remastered versiyonu falanmış. Yani yeniden yapılıyor gibi bir şey. Evet, her neyse, bir başka daha Rubin izliyor videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's Plus'ı izleyeceğiz. Lanet olsun, biraz geç kaldım ama olsun. Neyse, video biraz uzun olduğu için elimden geldiğince daha az yorum yapacağım. Neyse, iyi seyirler bize. Holy moly. Fazbear and İngilizce'de böyle bir kelime mi? 1.4 routine check. Kayıt 1. Uyan. Arkada Güldür Güldür şovunun gülme efekti var. Look around. Etrafa bak. Holy shit. Bu arada benim kişisel yorumum. Gerçekten böyle bir güncelleme gerekiyordu. Çünkü robotların eski görünüşlerine bakarsanız tatlılar. Yani fury değilim. Yani tatlılar. Ama burada gerçekten korkunç olmuşlar. Yani gerçekten, yani bu sefer gerçekten korkacağım. Ki beni biliyorsunuz, FNAF'tan zaten korkmuyorum ama olsun. Look around dedikleri bu muydu yani? Audience greeting, yani seyircileri selamlama. Şimdi sağdaki mi soldaki mi? Before after gibi. Yani sağdaki daha dandik, soldaki daha güzel. Zaten yıllardır bu animasyonu görmekten gına geldi. Artık bir yenilik gerekiyordu. Small talk, küçük bir konuşma. Ananı avradın, galiba şimdi Freddy konuşacak arkadaşlar. Bakalım bakalım sesinde değişiklik olmuş mu? Bruh. Konuşmayacak galiba ama olsun. Konuşma dedikleri bu muydu? Okey. Arkadaşça bir kahkaha. Bakalım neymiş. Allah kahretsin. Yine mi aynı ses efekti? Ananı avradını, göz bebekleri kayboldu. Pardon, göz bebeği değil. Gözünün beyazı kayboldu. Lanet olsun. Ananı avradını. Geri geldi. Of, bak bu sefer yeni gülme efekti eklemişler. Bu biraz ürkütücüydü. Ananı, tamam, bölüm bölüm yayınlanıyormuş. Şu an ikinci kısma geçtik. Sessiz saatler. Yani evet, işte şimdi boka sardık. Kafayı yiyeceğim oğlum. Burası resmi bir yer mi değil mi lan? Bana yorumlara falan yazın. Oo, Bonnie sanki biraz daha az korkunç olmuş.
Evet, şimdi galiba Chica'yı göreceğiz.
Ne oluyor lan?
Oo lan, Chica'yı gösterin, göremedik.
My goodness.
Şu an video çeken ya bir müşteri ya da bir görevli. Ananı bir şey geçti. Ananı bir şey geçti. Oh my god, Michael Jackson hayaleti mi o yoksa? Bu arada fikrimi geri alıyorum. Bonnie gerçekten öncekinden de korkunç olmuş. Burnu parlıyor. Chica biraz özürlü bakış yapmış. Aa, biri kaseti çıkardı. Hayır, üçüncüyü takmış. Stage performans, sahne performansı. Oh my god, eski 80'ler müziği ve FNAF daha iyisi olamazdı. Ya şöyle kamera... Cupcake bile artık korkunçlaşmış. Evet, müzik gayet güzel. Şu an Chuck E. Cheese vibe almaya başladım. Yalnız şarkı sözlerine kulak verirseniz biraz gariplik olduğunu fark etmişsinizdir. Ne oluyor lan? Ananı, robotların hepsi bize bakıyor. Oh shit. Evet, hepten sıçtı. Ananı avradını. İşte bak şimdi tüylerim diken diken oldu. Evet, bu kadar sanırım. Evet, oyun galiba FNAF'ın normal yapımcılarıyla hiçbir alakası yok. Evet, geliyoruz ikinci kısma. Evet, ikinci kısım şöyle bir şey. Five Nights at Freddy's Plus'a özel ikinci bir kanal açılmış. Sebebini anlamadım. Bugüne kadar hiçbir FNAF oyununa yapmamışlardı bunu. Bu videoların hepsini izleyelim mi? Bence izlemeyelim. Zaten şu üçünü trailer'da az çok gösterdiler. Evet, Night Mode. Bak bunu trailer'da göstermediler. Night Mode. Şu an maske takılı. Gece moduymuş. Ananı avradını, biri bize kafa attı. Gözümüzde korsan bandı mı var? Freddy gülüyor şu an. Oh shit, gözleri renkli olan ama kim lan bu robot? Ya gülüşlere bakılırsa sanırım Freddy. Oğlum bu ne lan? Kaç p bu? Bir dakika bekle. Yani 720p'de görüntü buysa ben daha diyecek bir şey bulamıyorum.
Onunu oh my shit. Ananı bak, onu yakalayamadım. Ananı avradını. Arkadaşlar bu nedir? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben bunu kaydederim ileride kullanmak için. İşte ananı oğlum, ben bunların hepsini size tek tek. Oh shit, endoskeleton olabilir bu. Olabilir değil, o zaten. Bu ne? Bunu yorumlayamıyorum. Dişler, gözler, düğme, eski poster. Şey, pancake, Chica'nın pastasının şey siyah versiyonu. Puppet ama daha realistik versiyonu. Artı X açılmış gibi. Bize bakan Freddy. Bu ikisi bakmıyor ama. Freddy anıra anıra gülüyor. Örümcek adam bizi ağ ile çekiyor galiba. Hayda. Sonunda bir jumpscare beklerdim. Şu 3 videoyu eğer kendiniz isterseniz bir daha izleyebilirsiniz. Onun dışında benden bu kadar. Rubin sizi seviyor her zaman olduğu gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.